Kanalıma hoş geldiniz. Heyecanlanıyorum her seferinde, bu YouTube beni böyle yapıyor. Bilmeyenler için çok mini bir özet geçeceğim. Yaklaşık bir buçuk hatta iki sene oldu mu ya? Yaklaşık bir buçuk iki senedir ben İspanyolca öğreniyorum. Şu anda İspanyolca'da B bir nokta ikideyim. Ve dolayısıyla bana Instagram'da, özellikle Instagram'da ve TikTok'ta sürekli dil öğrenme sürecimle alakalı bilgiler isteniyordu. İşte nasıl başladın, neden başladın, nasıl ezber yapıyorsun falan filan. Ben de geçen gün Instagram'da bir soru cevap yaptım. Orada bana merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz dedim dil öğrenme süreciyle alakalı. Bu sorular üzerinden ilerleyerek size de detaylı bir şekilde açıklayacağım. Hadi başlıyoruz şimdi. En mutlu eden mesajlardan birisi bu. Yani senden influence olup işte İspanyolcaya başladım ya da yeni bir dil öğrenmeye başladım falan. Bunlar beni inanılmaz mutlu ediyor. Ve o yüzden de kesinlikle bu videoyu çekmek için en doğru platformuna YouTube olduğuna karar verdim. İlk soru, yeni dil öğrenmek istiyorum ama moral, motivasyon, enerji lazım senden demiş. Şimdi ben önce size neden İspanyolca öğrenmek istediğimi anlatacağım. Kurumsal hayattayken işte molamızda falan birisi doğum haritama bakmıştı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ve bana dedi ki işte senin, e, hani hayatındaki ilerleme noktalarına vesaire yeni bir dil öğrenmen gerekiyor mesela dedi. Yeni bir dil öğrenmenin senin hayatta çok büyük bir katkısı olur dedi. Ben de why not dedim ve sonra çok komik bir şekilde Instagram'da bir anket açtım, tamam mı? Dedim ki sizce hangi yeni dili öğreneyim? En çok yazılan dili de öğreneceğim. Benim aklımda bir Fransızca vardı. Hani bana çok kulağa hoş gelen bir dildi falan. İspanyolca da çok güzeldi ama böyle Fransızca gelmişti. Sonra en çok bu arada e, İspanyolca yazılmıştı. Ben Almanca falan yazılır diye düşünüyordum bu arada. İspanyolca yazılmıştı ve zaten dünyada en çok konuşulan ilk üç dil arasında diye biliyorum. Yanlış olmasın. İnanılmaz derecede Güney Amerika ülkelerinin yoğunluğundan kaynaklı çok fazla dünyada İspanyolca konuşuluyor. İyi ki de İspanyolca öğrenmişim. Çünkü Fransızca gerçekten çok minik bir alanda kalıyor ama İspanyolca öğrenirseniz çok geniş bir alanda e, dil, dilinizi kullanabiliyor oluyorsunuz. E, kurs araştırmaya başladım. Onu yine böyle iş yerinde konuşuyorduk falan. Bir arkadaşım dedi ki işte şöyle bir yer var, çok iyi falan diyorlar dedi. Instagram sayfası var. Oraya yazdım, ben dil öğreneceğim falan filan deyip bir anda şak diye kursta buldum kendim. Hiç düşünmedim, saatlerce, günlerce araştırmadım. Rastgele kiminle ne konuştuysam direkt uygulamaya geçtim. Çünkü bir şeye başlamak için hani böyle şey var ya, beş saniye kuralı var. Direkt karar verip uygulamaya geçmeniz lazım. Mesela bir ay sonra başlayacağım, haftaya başlarım, haftaya araştıracağım değil. O an aklınıza geldiği zaman direkt bunu uygulayabilirsiniz. Bence kesinlikle o zaman daha başarılı oluyorsunuz. Diğer türlü insan başlamak istemiyor. İşte o motivasyonu yakalamak için e, motivasyonun gelmesini beklemeyin. Direkt harekete geçin. Yani şu an bugün bunu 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 yapacağım deyip direkt yapın. Bugün saat ikide bunu yapacağım da değil. Şu an bunu yapıyorum abi. Aklıma geldi.
Bu soru da çok hoşuma gitti. Sıfırdan İngilizceye başlayacak biri olarak kursa mı yazılmalıyım, online mi olmalı, yüz yüze mi demiş. Benim herkese söylediğim bir tavsiyem var. Ben hayatım boyunca hiç İngilizce kursuna gitmedim. Okullarda gördük ve lisede falan, yani hep her sene lisede hiç unutmuyorum. Lise bir, iki, üç, dört hep aynı konulardı. Ben hiçbir şekilde İngilizce sınavına çalışmıyordum. Hani artık biliyordum yani. O yüzden okulda benim öğrendiğim İngilizce çok iyi değildi ama ben işte böyle yabancı e, ünlü hayranlığı, o zamanki işte Disney'ler, onlar bunlar derken benim inanılmaz derecede İngilizce ilgim oldu. Ben böyle işte dizilerden, müziklerden, röportajlardan falan öğrendim. Tabii İspanyolca da öğrenirken oradan buradan öğrenemiyorsunuz. Özellikle belli bir yaştan sonra gerçekten bir kursa gitmeniz gerekiyor. En iyi dil eğitimini kesinlikle yurt dışına gitme şansınız varsa yurt dışına gidip orada bir program, işte Erasmus olur. Öğrenci değilseniz ya da öğrenciyseniz ben AIESEC'e gitmiştim. AIESEC olur. Bir sürü program var. Ya çünkü e, turistik olarak gidince çok fazla İngilizcenizi ya da dilinizi kullanamıyorsunuz maalesef. Hani bir eğitim programına falan katılırsanız ve her yaşa uygun eğitim programları da var. Ya en iyi seçenek kesinlikle yurt dışına gidip o ülkede e, dilinizin konuşulduğu ülkeye gidip dil öğrenmektir kesinlikle bence. Bunun üstüne hayır diyecek olan da tanımıyorum. Eğer ama böyle bir vaktiniz ya da şansınız yoksa şöyle yapabilirsiniz kesinlikle. Hiçbir şekilde hocanız Türk, Türk olmasın. Bence en önemli kuralı hocanızın yabancı olması. İngilizce öğreniyorsanız ana dilinin İngilizce olması lazım. İspanyolca öğreniyorsanız ana dilinin İspanyolca olması lazım. Benim mesela öğretmenlerim Arjantinli, işte Barcelona'da yaşıyor falan filan, böyle gerçekten böyle ve hiçbir şekilde Türkçe konuşsam da anlamıyor kadın beni ve bu muhteşem bir şey. Çünkü diğer türlü Türkçe eğitim veren hocalar bence çok yanlış buluyorum. Türkçe anlatıyor ama İspanyolca ders veriyor. Türkçe anlatıyor ama İngilizce ders veriyor. Bu şekilde dil öğrenilmiyor arkadaşlar. Benim çevremde e, dil kursuna giden sayısız arkadaşım var ve hala aynı noktadalar. Hani o anlık en kötü pratikte öğreniyorlar ama konuşmada ya da hayata geçirmede maalesef başarısız oluyorlar. Çünkü bir dili en iyi şekilde öğrenmenin tek yolu hocanızın bence yabancı olmasıdır. Çünkü o zaman mecburen konuşuyorsunuz. Bir de derslerde kesinlikle aktif sizin de sohbet edeceğiniz bir derse gitmeniz gerekiyor. Aktif sohbet etmezseniz yine öğrenemezsiniz. Çünkü her şeyi yazabiliyorum İngilizce'de. Karşımdakini duyunca anlayabiliyorum ama ben konuşamıyorum. Bunu çok şahit olmuşsunuzdur. Bunları söyleyen insanlara da çok şahit olmuşsunuzdur. Ben ne dediğini anladım ama cevap veremiyorum. Çünkü konuşma pratiğiniz yok. Konuşma pratiğinizin olması için de eğitim alırken hocanızla en çok konuşmanız gerekiyor. Ama ben birçok kursta şöyle bir şey var. Konular üzerinden hoca konuları anlatıyor tek tek.
Geçiyor, bilmem ne, ödev veriyor. Bir tane soru soruyor belki. Mümkün değil. Benim mesela aldığım kursta biz sadece konuşuyoruz ve ben uno dos tres'ten başka İspanyolca tek bir kelime bilmiyordum. Ve hocayla hani adın ne mesela, tamam mı? Como se llama? Como se llama nedir abi, hani adın ne diye sorduğunu nasıl anladım hala hatırlamıyorum ama bir şekilde beden diliyle öyle böyle anlaştık. İspanyolca konuşuyoruz karşılıklı ve ben hala hiçbir şey bilmeyip bunu nasıl anlıyorum falan oluyorum. Bu kesinlikle bence dil öğrenmek için en iyi kriter. Ee, gitme şansınız varsa bir kursa da gidebilirsiniz ama bence İstanbul'da gittiğiniz kurslarda böyle bir teknoloji yok bence. Genelde hocalar Türk oluyor, yabancı hocalar bile olsa komplike geliyor bana. Ee, mümkünse benim tercihim hem e, zamandan kazanmak için online kurs bulup ama yabancı bir kurs bulup o yabancı kursa katılmak. Yani Türk kursuna değil de yabancı hocaların olduğu, yabancı toplulukların olduğu, yabancı insan topluluğuna karışmanız gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle gönülden tavsiye ederim. Ee, bu da çok güzel bir soru. Öğrendiğin kelimeleri unutuyor musun? Nasıl pekiştirme yapıyorsun? Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Şöyle, unutuyorum tabii ki. Hani derste o anda öğrendiysek mesela, hani hoca bir şey anlamadık falan, bize onu İspanyolca olarak tekrar açıklıyor falan. Ben diyorum tamam bu anlama geliyormuş falan. Ama ben onun pratiğini yapmazsam, birkaç kere onu kullanamazsam o kelime bende gidiyor. Sürekli karşıma çıkması lazım. O yüzden mesela biz derste her konu üzerinden konuştuğumuz için aktif olarak bütün kelimeleri hatırlama fırsatı oluyor. Bir de her hafta ödevimiz de oluyor. Ödev de yapıyoruz ve o hafta öğrendiğimiz konular üzerinden ödev yapıyoruz ve bu ödevlerde genellikle artık sohbet edebileceğimiz ödevler oluyor. Hani bir maddeyi yapıyorum. Hoca diyor ki peki bu madde senin için ne ifade ediyor diyor. O şekilde aslında pekiştirmiş oluyorum. Kesinlikle çok tekrar yapmak lazım yani. Ve bana en sonki sınavda hocamın bir, bir tavsiyesi var. Kesinlikle dedi podcast dinle dedi. Podcastler ve bu diziler, işte Netflix'te mesela bir sürü yabancı dizi var. Ben İspanyolca dizi için mesela podcastler ama böyle basic, hani başlangıç seviyesi bile olabilir. Çünkü şey anlamamak da var yani. Biraz daha böyle sakin, yavaş konuşan bir insan olabilir. Kulak aşinalığınız oluyor. O kelimeleri tanıyabiliyorsunuz. Bunlar abi anlamıyorum, neden dinleyeyim falan gibi düşünmeyin. Bunlar gerçekten sizin beyninizi işliyorlar. O yüzden bunlar çok önemli şeyler. Hocam da bana bunu tavsiye etti zaten. Sıfırdan başlamak fikri çok zor. Bu fikri nasıl yendin? Bu da son soru olacak. Çünkü aslında sorulara da baktım. Hepsi birbirine çok benziyor ve ben size detaylı bir şekilde her şeyi anlattım. Sıfırdan başlama fikri çok zor ama şimdi ben bir dil öğrenmek istiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Aslında sıfırdan başlamak en basit noktası. Çünkü düşünsenize bir sınıfa katıldınız ve herkes en baş seviyede ve kimse hiçbir şey bilmiyor.
O yüzden çok rahatsınız. Hani kasılacak bir şey yok. Hani sadece o anda birkaç kelime öğrenmek bile size uh, havalı hissettiriyor. Hani ama İspanyolca'da uno, dos, tres'ten cuatro, cinco, seis olabiliyorum <laughs> falan. Ya bunlar insanı bana o kadar iyi hissettiriyordu ki anlatamam size. Hani böyle bir ortama girdiğimde öğrendiklerimi falan anlatıyordum. O kadar hevesliydim. Bu çok güzel bir şey. Eğer gerçekten dil öğrenmek istiyorsanız her derste öğrendiğiniz üç beş kelime size o kadar iyi hissettiriyor ki mental olarak çevrenizde paylaşıyorsunuz, sevdiklerinizle paylaşıyorsunuz. Bir yerde bir şey duyuyorsunuz ya da bir şey okuyorsunuz İspanyolca ya da herhangi bir dilde, İngilizce de olabilir, işte Almanca da olabilir. O ben bunu biliyorum falan. Aşinalık oluyor, sonra ilginiz artıyor. Ders ilerledikçe bir bakıyorsunuz her şeyi anlamaya başlıyorsunuz. Yani bir motivasyona gerek yok. İçten kendinizin yeni bir şey öğrenmeye hevesiniz varsa bunu gerçekten yapabilirsiniz. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu şekilde size anlatmak istedim. Çünkü çok böyle uzun uzun konuşasım da vardı. Çünkü benim çok fazla ilgi alanım ama e, diğer platformlarda minik minik, mesela ben bunu Reels'e nasıl anlatayım abi yani detaylı. Şöyle diyebilirim. Evet, online kursu tavsiye ederim. Böyle olmayacağına göre burada detaylı anlatmak istedim. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım keyif almışsınızdır. Yine bu videonun altına sorularınız varsa yazın. Tek tek hepsini de cevaplayacağım. Söz veriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.